Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Videomuza hoş geldiniz. Tavuklarımıza yemlerimizi verdik. Bütün hayvanlarımıza daha doğrusu yemlerini verdik. Gördünüz, izlediniz. Şimdi yumurtalarını toplayacağım. Sabah yumurtalarını toplayacağım derken ördeklerim vesaire onların yumurtalarını alacağım. Geçelim oraya. Burada kazımız yatıyor. Yatıyordu o. Ben az önce yaklaştım. Şey yaptı. Kalktı. Daha doğrusu korktu benden. Isıracak gibi oldu. Ben korktum açıkçası ondan yani. Sonra kalktı. Akşama tabii onların altına yumurtasını koyacağız. Kazımızı yatıracağız inşallah. İlk kazımızı. Onu yatırırken de video çekerim. Ördek de burayı yumurtlamış. Bunu da alalım. Kaç tane yumurta alır bilmiyorum. Daha önceden bunda tecrübesi olanlar varsa yorum yazsınlar. Ona göre biz de yumurtalarını koyalım. Tahmince 10-11 tane alır. Pompon da buraya yumurtlamış. Şimdi pomponun yumurtasını karıştırmayalım. Şurada dursun o. Bir tık daha temiz. <laughs> Öyle ayırt edebilirim bence. Şimdi bir de şurada bir tane bidon var. Gidiyor oraya yumurtluyor. Hatta bazen ikisi de oraya yumurtluyor. Eski yazın onları kapattığımız yer aslında. Gidiyor oraya yumurtluyorlar. Bakın. Yapmışım evet. Burayı da yumurtlamış. Boş bidonun içerisine <laughs> yumurtluyor. Onu da alayım. O da buraya yumurtlamış. Şöyle bırakayım onu da. Pomponun bir tık daha küçük herhalde. Anlarız. Tavuklarımızdan da sabah yumurtlayanlar var tabi. Onlar da yumurtladıysa alırız. Amerikanlardan alayım. Kahve tonları olanlar daha yumurtlamadı. Bakın felaket çamur oldu buralar.
Şunlar henüz yumurtlamaya başlamadılar daha. Geçen Haziran'da çıkan yavrular daha başlamadılar. Buradakiler yumurtluyorlar tabii. Burada bir tane anacımız yatıyor. Odaklamadı şu an. Orada. O yüzden orayı yumurtlamıyorlar artık. Şurayı yapmışlar bir tane. Dur kızım, korkma. Bunu da alalım. Şöyle bırakayım. Bunlar da yumurtlamışlar. Tavuklardan yumurtaları onları akşam alırız ya. Şimdi daha yumurtluyor onlar. Az önce ben yem verirken bakmıştım. 4 tane var. Şu an saat daha 10 falan. 10-10.30 gibi bir şey. Heh. Kafasını kaldırıyor. Şu arkadan ikinci sıradaki kazımız yatıyor arkadaşlar. İki gündür yatıyor. Artık bugün, yani bu akşam yumurtasını koyarız. Şey yaparız yani. Kaz yumurtalarımız yiyorduk. İşte verdiklerimiz oldu. Yine bayağı birikti ama. Işığı da yakayım. Şimdi şunları yerleştirelim yerlerine. Şunlar Pekin'in yumurtaları. Şu pomponun yumurtası. Şunu düzelteyim. Şu Amerikan yumurtası. Bu Amerikan yumurtası burada. Pekinlerin burada. Maşallah her gün yumurtluyor. 2 tane dişimiz var zaten. Her gün yumurtluyorlar. Bir tane de olursa 20 tane tamamlamış olacağız. Kaz yumurtalarımız burada. Şöyle göstereyim. Onlar da bayağı biriktiler yani. Bayağı yumurta var. Tavuk yumurtalarımız burada. Onlar da bayağı yumurtluyorlar. Evet, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, bizleri desteklemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.